Tam onuncu dakikada kırılacak bu arada. Oyunum da dondu bu arada. Tamamdır. Teşekkürler chat. on dakikanın altında değil ama on dakikanın oldu ya. <laughs> Chat bu arada run bitmemiş ki şu an. Şu an avantajlıyız chat. Bir dakika. Bastion bulacağımız süreyi buradan kapatmış olduk. Evet. Bastion bulacağımız süreyi buradan kapatmış olduk. Güzel. Ama cidden bu agalar bayağı sıkıntılı. Merhaba agalar. Bu Loot Bastion'ı değil mi? Aynen Loot Bastion'ı bu. Aman Allah chat. Aman Allah. Bastion bulma tekniklerini boş verin. Direkt Bastion'a çıkma teknikleri lazım bize. Bu şekilde Loot Bastion'ı. Güzel. Tatlı. Cidden ben öylesine deniyordum. Bu arada Ürümle dünya rekorunu kırarken de dünya rekoru olmadığını reset atsam mı düşüncesinin olduğunu söylüyordu. E, onu yakaladınız mı bilmiyorum. Ama yani bazen hayatta böyle oluyor ya, tamam her şey sonlanacak. Sonlanmaması lazım o zamanlarda. Agalar siz hayır gelmeyin abi. O bir dakika, beni nasıl çekti kendine? Nasıl? Bir dakika, saçmaydı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bunları alın. Şunları da alın. Bunları da alın. Lootlarımı verin bana. Sadece şu adamları kürekle bir dövmem lazım. Ya da ben bunları nasıl döveceğim ki? Şimdi gereksiz eşyalar kısmı. Ee, odunum yok. Çünkü çok fazla hunharca kullandım. Baltayı atmamam gerekirdi. Gunpowder, iron ore. Bir tane iron'ımız burada olmasının pek anlamı yok. Riptide hiçbir şey yapmayacağım. Yemek bitebilir. Bunlar bir tık önemli gibi. Şunları birleştir. Oo, Ender Pearl lazım. Yatak atmamam lazımdı. Neyse. Her şeyi attıkları anda. Kardeşim burada altın günü var. Pearl bu arada bayağı fazla. Pearl bayağı fazla. O zaman şu yok. E, öldüm ben abi o zaman. Tamam, Enchantment Golden Apple işe yarıyormuş chat. Şu. Görüşürüz. Gel abi gel. Gel cidden gel. Ah. Yani ne kadar işe yarayacak bilmiyorum ama. Gel abi aynen böyle. Aynen gel abi. Bir tane daha. O değil, o değil, o değil, o değil, o değil. Tamam, tamam. Tamam, o değil, o değil. Öl artık. Teşekkür ederim. Cidden teşekkür ederim. Aa, aa, agaları çok üzmüşüm ben. Agaları fena üzmüşüm. on tane. Tamam, bu agaları üzdüysek bu arada run'ımız bitti gibi bir şey. Bu agalar üzülmemesi gereken agalardı. Arkadaşlar siz bunları tekrar alın. Bayağı zaman kaybettiğimi biliyorum.
Yeter yeter, tamam tamam, bitti. Run bitti abi. Çok fazla aga kızdırdım. Bu kaosu hayatta kalamam. Kalamam abi. Chat. Chat. Fark ettiniz mi? Chat, fark ettiniz mi? Saçmalığa bak. Saçmalığa bak. Böyle saçmalık olmaz olsun. A- Ghast az önce attığımız tüm altınları yok etti abi. Direkt altınları attı ve altınlar patladı. Ender Pearl alacakken alamadık ve Fortress da direkt yanımızda chat.